La ilahe illallah, Allahu Ekber, Allahu Ekber ve lillahil hamd. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah, Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd.
Sas duruş! Sağa, sola, dön! Yerlerinize marş!
Bütün şehitlerimizin ruhları için, Şehit Mustafa Çalışkan kardeşimizin ruhu için, Allah rızası için El Fatiha.
Tören mangası şehit başına. Şehit al. Şehit bırak. Abi. Selam. Dur. Esas duruş. Sağa, sola, dön. Yerlerinize marş.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismillah, elhamdülillah, ve salatu ve selamu ala Resulillah. Amma ba'd. Bugün burada bir faninin ulaşabileceği en yüce mertebe olan şehadet mertebesine ulaşmış, şehadet şerbetini içmiş, Vücudundan akan ilk damla kanla bütün günahlarının affedildiğini Allah Resulü'nün müjdelediği bir kardeşimize karşı son görevimizi yapmak üzere hazırlandık.
Aziz ve kıymetli hazirun, kıymetli kardeşlerimiz, şehidimizin muvahhid, güzel bir Müslüman olduğuna, iyi bir vatansever olduğuna şahitlik ediyor musunuz? Şahitlik ediyor musunuz? Şahitlik ediyor musunuz? Şehidimize karşı dünya ve ahirete taalluk eden haklarınızı helal ediyor musunuz? Kardeşlik haklarınızı helal ediyor musunuz? Komşuluk haklarınızı helal ediyor musunuz? Rabbim razı olsun. İnşallah bu güzel şehadetlerinizle, helallıklarınızla birlikte Rabbim şefaatine nail olanlardan eylesin. Her kişi niyetine, Allah için namaza, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem için salavata, şehidimiz için duaya, uyalım hazır olan imama.
Allahu Ekber. Allahu Ekber.
Allahu Ekber, Allahu Ekber.
La ilahe illallah, Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd.
Allahu Ekber, Allahu Ekber.